Merhaba arkadaşlar. Otoklinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu Carbon Clean nedir? Nasıl yapılır? Kendiniz evde bu Carbon Clean olayını nasıl uygulayabilirsiniz? Bunlarla alakalı bilgi vereceğim arkadaşlar. İlk önce Carbon Clean denilen olay nedir? Onu anlatmaya çalışayım. Carbon Clean ya İngilizce bir terimdir. Türkçesi kurum temizlemedir arkadaşlar. Aracınızın e, motor ve sensörlerinde oluşan kurumların temizlenmesi işlemine Carbon Clean denmektedir. Bunu özel yapan yerler bulunmaktadır arkadaşlar. Yani Carbon Clean merkezleri ya da e, merkez olmamasına rağmen bu işlemi yapan yerler, iş yerleri oldukça fazla vardır. E, buralarda bu işlemi yaptırabilirsiniz. Yani iki yüz lira ile beş yüz lira arasında araçtan araca, bazı araçlarda daha da fazla e, farklılık göstermektedir. Şimdi bu Carbon Clean neden yapılır? Hangi araçlara uygulanır? E, neden böyle bir işleme gerek vardır? Bunu anlatmaya çalışayım size arkadaşlar. Şimdi Carbon Clean yani kurum temizleme işlemi özellikle dizel araçlarda ve L P G'li araçlarda gerekli bir işlemdir. Neden gereklidir? Ee, dizel araç yani mazot oldukça pis bir yakıttır. Yandıktan sonra e, oldukça fazla pislik bırakmaktadır. Böyle siyah kurum bırakmaktadır arkadaşlar. E, ve L P G, L P G de en az benzin kadar, ay pardon, e, mazot kadar kurum bırakan bir yakıttır. Bu konuda en temiz yakıt benzindir. Eğer ki aracınız benzinliyse, yani sadece benzinliyse e, bu tarz bir işlem e, çok fazla gerekmez ya da çok uzun kilometrelerde gerekmektedir. Lakin dizel, özellikle dizel araçlarda yani elli bin kilometrede, en fazla yetmiş bin kilometrede bir bu işlemlerin uygulanması aracınızın daha sağlıklı çalışmasına, motorun daha sağlıklı çalışmasına ve sensörlerin işlevini daha iyi yerine getirmesine, aracınızın performansının artmasına ve yakıtının düşmesine e, direkt olarak etki sağlamaktadır. Şimdi Carbon Clean işlemi nasıl uygulanır ve hangi parçalara uygulanır, bunu anlatmaya çalışayım şimdi. Şimdi Carbon Clean, yani ben şunu anlatayım size, ben sizin kendiniz yapabileceğiniz işlemi anlatıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi Carbon Clean işlemi farklı metotlarda yapılmaktadır. Ben size sizin nasıl yapabileceğiniz konusunda e, yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi özellikle dizel aracınız varsa ve L P G'li aracınız varsa, aracınızın yakıtı itibariyle aracınızın e, boğaz kelebeği, rolanti motoru, e, ondan sonra E G R valfi, e, enjektörleri ve egzoz hattında katalizör, e, partikül filtresi, e, bu tarz yani yakıtın geçtiği yerlerde e, aracınız belli bir kurum bırakır. Bu kurum Pardon, bu kurum e, aracınızın çekişinin düşmesine, mesela kalkışlarda titreme yapmasına, yakıtının artmasına direkt olarak etki eder. Şimdi özellikle e, dizel araçlardan başlayalım. Arkadaşlar, dizel araçların şu e, benim aracımın E G R valfidir. Her ara, yani bu e, dizel araçlarda da yer alır. Yeri ve şekli farklıdır. İnternetten resmini bakıp nerede olduğunu kolaylıkla bulabilirsiniz. Çünkü böyle e, ulu orta bir yerdedir genelde. Aracınızın E G R valfini söküp ilk önce valfi, sonra yuvasını temizlemeniz gerekmektedir. İlk yapmanız gereken işlem budur. Eğer ki aracınız dizelse, hatta e, L P G'li araçlarda, yani benzin artı L P G'li araçlarda da ilk yapılması gereken işlem budur arkadaşlar. E G R valfi oldukça önemlidir. Neden önemlidir? Aracınızın yakıtını direkt olarak etkiler, aracınızın çekişini direkt olarak etkilemektedir. Bu valfi ve yuvasını temizlemeniz gerekmektedir. Şimdi nasıl temizleyeceksiniz? Neyle temizleyeceksiniz? Bu karbu, yani kurum temizleme işlemini nasıl yapacaksınız? Onu anlatayım size. Onun için şu var. Şöyle. Şu bakın. Herhangi bir balata spreyi. Bu ben almışım balata spreyi. Siz de herhangi bir marka. Hiç önemli değil. Öyle dünya paralar vermenize gerek yok. Hepsinin işlevi aynıdır. Ee, balata spreyi alın, balata spreyini. Bu E G R valfini ve yuvasını güzelce balata spreyiyle temizleyin. Temizlerken dikkat etmeniz gereken tek husus var. Motor kesinlikle sıcak olmayacak. Çünkü balata spreyi soğuk bir maddedir. Sıcak motora değdiğinde bloğu çatlatabilir. O yüzden kesinlikle motor soğuk olacak. Yani şu motor, şu kısım soğuk olacak arkadaşlar. Yani aracı kullandıktan hemen kaputu açıp bu işlemi kesinlikle uygulamayın. Parçalara zarar verirsiniz. E G R valfini ve yuvasını temizleyeceksiniz. Nasıl temizleyeceğiniz videolarım arasında var. Buradan bakarak kolaylıkla bu parçaları temizleyebilirsiniz. Bunu başka yerlerde temizlemeye dünya paralar vermeyin arkadaşlar. Bunu temizlediğinizi varsayıyorum. Sonra ne yapmanız gerekmekte? Boğaz kelebeği. Arkadaşlar, şu hava filtre hortumunu takip ettiğinizde gaz kelebeği sensörünün yanında, rolanti motorunun yanında şu da boğaz kelebeği var. Şurada açılan. Bu boğaz kelebeği de en çok kurum bağlayan yerlerden bir tanesidir. Şimdi buranın kurum bağladığını anlamanın yolu oldukça basittir. Aracınızda rolanti dalgalanmaları, rolanti böyle üstten mesela iki bin beş yüzde takılı kalır sonra yavaşça düşer gibi arızalarınız varsa, aracınız debriyaja bastığında ya da e, boşa aldığınızda ya da e, stop etme, rolanti dalgalanma ve e, rolanti birden dibe düşüp geri kalkma gibi arıza belirtileri varsa e, aracınızın boğaz kelebeğini temizlemelisiniz. Bu boğaz kelebeği en çok kurum bağlayan ikinci noktalardan bir tanesidir. Bunu da e, videolarım arasında bu da var. Niye böyle videolarım arasında var diye anlatıyorum. Çünkü e, çok fazla vakit alıyor. İnsanlar e, videonun süresinin uzamasını istemiyorlar. Ben de bu yüzden her şeyi ayrı ayrı videolarda yaptım. Sonra böyle anlatırken videolarım arasında var diye anlatıyorum. İzlemek isteyenler oradan bakıp izleyebilirler. Çünkü herkesin arızası aynı olmuyor.
Ve mümkün mertebe hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu boğaz kelebeğini balata spreyiyle yine farklı bir şey kullanmayın. Ya da şöyle bir şey var. Boğaz kelebeğini temizlemek için maddeler var ama kesinlikle bence gerek yok o kadar paralar vermenize. Balata spreyi sizin için yeterli olacaktır. Nasıl temizleyeceğiniz videoların arasında anlatılmakta arkadaşlar. Buradan kelebeği açıp balata spreyini sıkıp herhangi bir eski kullanmadığınız bir diş fırçasıyla altını üstünü güzelce temizleyip tekrar balata spreyiyle sıkıp içindeki kiri akıtabilirsiniz. Oldukça basit bir işlemdir. Tek dikkat etmeniz gereken yer bu boğaz kelebeğin içindeki konumla elinizle oynamayın. Burada e, açacaksınız, kesinlikle elinizle oynamayacaksınız arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken husus o. Yani boğaz kelebeğinin adaptasyonunu, yani konumunu bozmayacaksınız. Ondan sonra buna da kurum temizleme işlemini uyguladığınızı varsayıyorum. Bir diğer nokta rolanti motoru. E, rolanti motoru aracınızda gaza basmadığınız süreçte aracınızın rolantide durmasını sağlamaktadır. Nedir bu sistem? Siz orada gaza basmadığınızda boğaz kelebeği kapalı olur. Boğaz kelebeği kapalı olduğunda yanma odasına hava girmez. Hava girmediği için normal şartlarda stop etmesi gerekmektedir. Burada sisteme hemen rolanti motoru devreye girmekte. Rolanti motoru açılır ve içeriye hava girer ve aracınız o havayla belli bir rolantide durur. Eğer ki aracınızın rolantisi çok yüksek veya çok düşükse bu parçayla alakalı yine bir sorununuz olabilir. Bu parçayı sökün, güzelce ucunu ve yuvasını temizleyin. Bu da videolarımın arasında e, bulunmakta arkadaşlar. Rolanti motorunda güzelce bu kurum temizleme, yani Carbon Clean işlemini uygulayın arkadaşlar. Bunu da uyguladıktan sonra bir diğer sensör şudur arkadaşlar. E, gaz kelebek konum sensörü ya da gaz kelebek potansiyometresi, artık hangisini derseniz. E, bu sensörde de aynı şekilde güzelce balata spreyiyle temizleyerek sensörü ve yuvasını e, güzelce temizleyin ve geri takın. Bu sensörü de e, temizlediğinizi varsaydıktan sonra M A P sensörü ve M A F sensörü arkadaşlar. E, kimi araçlarda M A P sensörü, kimi araçlarda M A F sensörü, kimi araçlarda ikisi de vardır. Videolarım arasında bu var. Buradan kolaylıkla faydalanıp aracınızın bu sensörlerini kolaylıkla e, temizleyebilirsiniz. Yine takıldığınız herhangi bir şey olursa sorarsınız, yardımcı olmak isterim. Şimdi sensörleri güzelce temizlediğimizi e, varsayıyoruz. Başka temizlemeniz gereken e, sensör yok. Ondan sonra yapmanız gereken bir diğer işlem. Şimdi ne yaptık biz? Sensörlerdeki kurum temizleme, yani Carbon Clean işlemini yaptık. Şimdi sırada egzoz ve yanma e, kısmındaki temizleme var. Bunun için de yapmanız gereken şudur. Hemen göstereyim.
Şu arkadaşlar. Bak, benzinli yakıt sistemi ve enjektör temizleyici. Bu dizel araçlar için de mevcut. Ee, bu tarz bir madde alıp, ben bu markayı kullandım, memnunum. Siz farklı bir marka kullanıyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Yani bu herhangi bir reklam değildir. Ben bunu kullanıyorum, bunu gösterdim. Ee, yakıt sistemi ve enjektör temizleyici olarak geçer. Bu tarz bir madde kullanarak bununla da aracınızın yakıt sistemi, enjektör ve egzoz hattını temizleyebilirsiniz. Bu da aracınızın e, partikül filtresi, katalizör, e, enjektör ve yakıt sisteminin temizlemesini sağlar. Bunda e, o kısımdaki temizleme, yani karbon temizleme işleminde e, bu şey yapar, enjektör temizleyici kolaylıkla yapacaktır arkadaşlar. Bunu da bu şekilde uygulayabilirsiniz. Böyle yaptığınızda bu bahsettiğim E G R valfi, boğaz kelebeği, rolanti motoru, gaz kelebek potansiyometresi, bunları temizledikten sonra e, videolarım arasında nasıl adaptasyonu olacağı, nasıl resetlemeniz gerektiği konusunda yardımcı videolar var. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Ondan sonra da aracınıza bu e, yakıt sistemi temizleyiciyi atıyorsunuz. Bir depoya bir kutu. Ondan sonra aracınızı bu depo yakıt bitene kadar yüksek devirli kullanıyorsunuz. Yüksek devirli dediğim yüksek hızlı değil. Bakın yüksek devirli. Yani aracınızı üç bin üç bin beş yüz devir arasında mümkün mertebe kullanıyorsunuz. Ve bundan sonra aracınızın kurum temizleme, yani karbon clean işlemi tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Bu sizin yapabileceğiniz kurum temizleme işlemidir. Kesinlikle para vermenize gerek yoktur. İhtiyacınız olan balta spreyi, enjektör temizleyici. Bu ikisiyle birlikte bu başka yerlerde yaptırdığınız kurum temizleme işleminin aynısını kendiniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi boşa para vermeyin. kırk lira şu olsa, on lira şu olsa, üç tane alsanız yani altmış yetmiş liraya kendiniz aracınızı güzel bir şekilde temizlersiniz ve emin olun oradakinden e, aynısı ya da daha iyisi olacaktır arkadaşlar. Bu konuda yine sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince her zamanki gibi yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.